Merhabalar, bugün Komünist Yugoslavya serimizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümü yirmi dokuz Mayıs'ta çektim ben. İki aydır hoi dört oynamıyorum. Şu anda oyuna saçma sapan bakıyorum. Şimdi en son monarşiyi kesip başımıza şu dayıyı
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Tito'yu geçirdik. Tito'cumdan sonra da Join Comintern diyeceğiz. Yoksa Yugoslavya komünizmi kendi paktımızı mı oluşturacağız diye düşündüm. Dedim ki kendi şeyinden yürü dayı dedim. Çekoslovakya'yı Alman'a salacağız büyük ihtimalle. Bizim amacımız buradaki elemanları kendimize bağlamak. Evet, şu zamanda yapacağımız çok bir şey yok. Ekonomi geliştireceğiz. Şöyle bakalım. yüz yirmi politik power'ımız var. Komünist dayıyı almışız biz, tamam. İyice komünistimizin komünizm artıyor. yüzde altmışız, yakında Rusya'dan daha komünist olacağız.
Senin kafanı.
Rusya'da komünizm yüzde seksen sekiz ya. Biz yakında doksan olacağız gençler. Stalin bizi kıskanacak. Evet, ülkemizde hayvan gibi debuff var. Bunları zaten ileriki zamanda kaldıracağız. Silah açığımız bayağı fazlaydı ilk bölümde. O başlarken on bir bin açığımız vardı. Şimdi dört bine düşmüş. Yavaş yavaş ekonomiyle toparlayacağız. Çok az sivilimiz var. Az sivil var. E, ajan da basamıyorum. Yani ajanlığa versem beş sivilden sekiz sivile düşüyor. O yüzden ekonominin içine iyice etmiş oluruz. Bizim adamlar tecrübeli mi? Güzel, tecrübeliler. Savaştan çıkmıştık. Avusturya Savaşı'ndan çıkmıştık. İlk bölümü izlemeyenler izleyebilir. Şu an bugün yapacağımız işlem Bulgar Akse yanaşmadan Bulgaristan'a devrim yapacağız. Arnavutluğa ve Yunanistan'a yapmayı düşünüyorum. Vaktimiz olursa. Olmazsa Arnavutluk ve Bulgaristan'a yetineceğiz. Bu arada İspanyol İç Savaşı'nda komünistler önde. Demokrat veya komünist. Bunlar komünist oluyor galiba, bilmiyorum. Ama faşistlerin kazanmadığı iyi olacak bizim için. Bu, bu normal bir şey mi? Baltık mı kurdun lan sen? Helal lan. Araştırmamız geldi. Polonya normalde ben save'lerimde Polonya kimseye savaş ilan etmez. Güzel, farklı save oldu, iyi oldu. Bunu açtığımızda Bulgaristan'da ve Arnavutluk'ta propagandalar yapabiliyoruz. Komünizm adına. Ben de bir de şu ilişkilerimizi geliştirelim. Sovyetlerle ileride belki silah dileniriz. Sovyetler'de çok silah oluyor. Başka kimden silah dilenebiliriz? Bunlar bizi sevmez ki. Değişiklik yaptım ve tank araştırmasını verdim. Light tank'ta belki üç beş division basarız. Şimdi bizim politik power'ımızı arttıracak bir eleman da alabiliriz. yüz elli politik power'ı arttıran Yok. Yok abi. Böyle bir ülke olamaz ya. Türkiye'de mükemmel mesela. Almanya'da çok güzel. Çok fazla danışman alabiliyorsunuz. Advisor. Hızlandırmaya devam edelim. Anarşistler çıktı. Anarşistler çıktı İspanya'da. Komünist İspanya, lütfen geri düşme. Lütfen. Araştırma şu fokus bitene kadar hızlandırıcı. Evet, fokusumuz tamamlandı. Şöyle artık Federal Defans Konsülü'nü atayalım. Defansımız artacak. E, buradaki debufflar kalktı arkadaşlar. E, biz şu fokusa gittiğimizde Federal Republic'e artık ülkemiz daha güzel bir ülke. Şu anda artık propaganda yapmaya başlayabiliriz. İlk başta tabii ki de Bulgaristan'dan başlayacağım. Bulgaristan'daki komünistleri ayaklandırıyoruz, kışkırtıyoruz. Bulgaristan da bize karşı şekil şekil hareketleri var. Ki komünizm yüzde elliye yaklaştığında biz şu anda faşistlerden daha hızlı yükseliyoruz. Bakın günlük yüzde sıfır virgül iki artıyoruz. Yaklaşık yüz güne bitiririz biz bu işi. Ondan sonra Arnavutluğa saldıracağız. Böyle propagandalarımızı yapalım Bulgaristan'a. Sonra Arnavutluğa sıçrayacağız. Arnavutluk'tan sonra bakın bu ikisini kendimize, kendi ittifakımıza alacağız fokuslarla. Ondan sonra şuraya gideceğiz. Bunlara propaganda yaparken de ekonomi fokuslarını alacağız. Biz direkt komünizm kendi ittifakımıza üç beş tane ülke alabilmek için direkt bu fokustan gittik. Yoksa e, buradaki fokuslara gidip sivil faktörü de kendimize alabilirdik. Ama bunu tercih etmedik.
Ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Evet, Bulgaristan'daki komünizm yükselişi fişek yüzde yirmi. Mis gibi. Bekle oğlum, geliyorum. Kim bu? Boris. Türkiye'ye dahi komünizmi yayacağız. Yorumlarda komünizm ha falan diyen olan arkadaşlar olmuş. Oyun oynuyoruz arkadaşlar. Eğlencesine tabii ki. Buradaki hiçbir hareket gerçek hayattaki siyasi görüşümüzü yansıtmamaktadır. Bulgaristan'daki faşizm yüzde yirmide on altıya düşmüş. yüzde otuz artık çıkmışız. Propagandalarımız devam etsin. iki gün kalmış. Yine propagandaları yapıp sonra Bulgar militanları silahlandırıp iç savaşı başlatacağız. İç savaş çok basit geçiyor yüzde elli geçtikten sonra. İnşaat halinde şu anda iki tane sivil faktörümüz var. bin dokuz yüz otuz sekizin sonuna kadar, otuz dokuza kadar sivil faktörü basacağız.
Zaten fokuslarımızda askeri fabrika almak var. Faşist İspanya, Franco'ya G G diyoruz. Görüşürüz Franco. Ee, şu anda anarşistlerle uğraşıyor. Anarşistleri de yenmesi çok basit olacak. Bir savaş daha mı çıkıyor? Oğlum Portekiz de iç savaş yedi. Niye herkes iç savaş yemeye mahkum? Non-Aligned üç yedi Division. Oğlum komünistler çıldırdı arkadaşlar. Avrupa'da komünist ayaklanması. Almanya'da komünizm fışkırırsa şey yapmayın, şaşırmayın yani. Ben ilk defa bu Portekiz İç Savaşı'nı görüyorum bu oyunda. Evet, fokusumuza gitmişiz. Fokustan askeri fabrika alacağız. Bakalım dayı siz olayınız ne? yüzde kırklara bir dayansın da şu. Ondan sonra kırk kırk beş olsun, öyle bir silahlandıracağız militanları. Bulgaristan'daki komünizm yüzde elli olana kadar videomuzu hızlandıralım. Bulgaristan'da yapacağımız komünist darbe şu anda event'e göre güçlü durumda. Biz de başlatalım. Evet, tıkladık ve Bulgaristan. Bulgaristan'daki savaşı başlattık. Şu anda Boris üçü devireceğiz. Bak bizde üç on üç division var, onda iki altı. Ben hemen buna volunteer yollamak istesem bir. Bir kişilik şeyi yollayabiliyormuşuz, tamam. Şuradan sana ne yollayayım dayı? Ben canım sıkılıyor arkadaşlar. Süvari yollayacağım. Süvari yolla. Savaşmak istiyorum artık. Ee, volunteer yolla. Bir division gönder. Tak diye yiyecekler zaten Boris'i. Ne zaman gidecekmiş bizim ordumuz? altı. Oo, daha çok var oğlum. on gün sonra gidiyor. Şuradaki Dela'yı araştıralım. Hatta yüz spend yapayım mı? Yapayım mı? Ne olacak? Bitti hadi. Plevne'yi düşürün. Lan Plevne'den çık. Boris Plevne'den çıkmam diyor.
Dayı Plevne'yi düşürmeyin lan. Ben düşüreyim hadi. At git, at git. İki gün kaldı, bir gün kaldı hadi. Gitti güzel. Neredesin at? Komünist Yugoslavya geldi. Selamun aleyküm beyler. Bak kom İslamist komünistiz oğlum biz. Şöyle bir komutan mı atasam ya? Süvari komutanı var mıdır beyefendi? Süvari atak. Yıl Marshall lan. Marshall olmaz. Dayı. Ata yedi buçuk. Şunu koyalım. Arkalama ihtimalimiz çok güzel. Bulgaristan'ı paket al. Oo bak çıktı Plevne'den. Salak işte. Düşürt. Düşün beyler. Lan Plevne'yi aldık, daha ne istiyorsun? Heh. Bak düşüreceğim dedim mi düşürdüm. Hizmet adamıyım. Hizmet. Komünistlik işi gönül işi. Şimdi arkadaşlar artık bu fokusa gidebileceğiz. Şimdi sırada <laughs> Arnavutluk. Canım benim. Gel bakayım buraya. Şimdi bizim sekiz division'daki boş elemanlar. Siz de ülkenin ortalarına doğru gidin. Şöyle nehrin kenarında biraz piknik yapın. Bulgaristan'ın içinden geçtik. Bu bölümümüz bu kadar gençler. Bir dahaki bölümde Arnavutluk ve bakın göstereyim. Arnavutluğun içinden geçeceğiz. Romanya ve Yunanistan'ın içinden geçeriz. İçinden geçmek biliyorsunuz Komünist Yugoslavya'nın işi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.